Hünkârım, Piri Paşa Cöngün'de bir kucak kederle gelmiş. Siz Saruhan'dayken Karaman Bey'i İbrahim Bey'le bir husumetiniz olmuş.
Senin o husumet dediğin bizim had bildirmemizdir paşam. İbrahim Bey haddini aştı, hayrı da aldı.
Aldı mı almadı mı bilemem. Ancak bu Ecvef Adem sizi öldürmeye kalkışmış. Keşke haberimiz olsaydı hünkârım.
Mesele Sultan Murad'ın değil, Şehzade Mehmet'in meselesidir. Sarıhan sancağında vuku bulmuş bir hadiseyi divana taşımanın lüzumu yoktur Zağnos Paşa. Gereken neyse biz onu yaptık. Ama şimdi Çandarlı Paşa'yı dinlemek gerek.
Hünkârım bilirsiniz Piri Paşa ile dostluğumun evveliyatı var. Mesele de mühim olduğu için bir töresizlik yapmasından çekindiğimden huzurunuza çıkmasını istemedim. Karaman Bey'i İbrahim Bey feci işler peşinde.
Derdi neymiş? Öğrenebildin mi?
Bəli hünkârım. İntikam ateşiyle yanıp tutuşurmuş. Koca bir ordu kurmuş. Evvela Beyşehir Kalesi'ni almak istermiş.
Şahabettin Paşa, sen ne dersin bu işe?
Beyşehir Kalesi emin ellerdedir sultanım. Subaşımız Tuğrul Bey yiğit bir cengaverdir. Karamanoğlu'na göz açtırmaz evelallah.
Tuğrul Bey'in hamiyetinden şüphem yoktur ancak bu kadar büyük bir ordunun karşısında duramaz. Karaman'ın oyunu ortada. Osmanlı'nın töresinde de yurt topraklarını çiğnetmek yoktur. Demek istedim ki hünkârım. Karaman'ın veziri Rüstem Paşa'nın kellesini aldığınız gibi ulak çıkarmadan ivedilikle Karaman yoluna koyulalım.
İlk kanı siz döktünüz. Gayrı günahı da vebali de sizin boynunuza.
Osmanlı'nın Beyşehir Subaşı Tuğrul Bey'i getirdiler sultanım.
Gelsin.
Teslim olsaydın bunlar başına gelmezdi. Tuğrul Bey.
Bize erlik öğrettiler İbrahim Bey.
Sen şu haline erlik mi dersin?
Beyşehir'i tarumar ettin. Oluk oluk Müslüman kanı aktı. Kendi öz karındaşına dahi zulmetmekten geri durmadın. Şimdi bir de erkeklikten, töreden mi söz edersin ha? Bre melun! Bre namert! Bre hain Karamanoğlu! Sultan Mehmet Han bu yettiğini yanına kor mu sanırsın ha?
Tasa etme. Yakında onun kellesi de ayaklarımın dibinde olacak. Alın bunun kellesini. Edirne'ye Mehmet'e gönderin. O sonunun ne olduğunu görsün.
Paşam, dediğin yerinde ama de bana nasıl olacak bu iş?
Ne o İshak? Gayrı bana itimat etmez misin?
Haşa paşam, haşa. Sözünü bir kere dinlemedik, onda da kurtçu kellemizi alıyordu.
Yani öyleyse.
Elbet bir bildiğin, gözünün kestiği bir şey vardır da Mehmet payitahttayken Ahmet'i o tahta nasıl oturtacağız onu anlamam.
Bunca gayreti boşa, bunca temaşayı beyhude mi sanırsın?
Hangi temaşa?
Piri Paşa ile yaptığım temaşayı derim.
Allah Allah! Ya paşa ben ne derim, sen ne dersin? Piri Paşa'nın bu meseleyle ne alakası var?
Usta pehlivan alttan güreşir İshak. Polat bilekle kavradın mı paçadan vurur ha vurur, vurur ha vurur. Bir bakmışın sırt yerde. El oyunu itişme pehlivan değil, çirkin köçek işidir.
Piri'yi ne diye yemledim sanırsın?
Anladım. Cenk davulları çalsın diye. De Mehmet hala sultan yanayken nasıl olacak bu iş?
Piri'nin kaftanına çaktığım kıvılcım Karaman'a değin alev olur. Bu alev büyüyecek ki sarayı sarsın.
E hadi diyelim oldu. Diyelim ki Mehmet sefere çıktı.
Ne?
Ahmet'i haremden çıkarmak o kadar kolay mı? Hele hala sultan saraydayken.
Ne dedim sana? Hamleyi ayaktan yapacağız dedim. Mehmet'i tutan iki ayak var.
Ha.
Biri Bahar Hatun, diğeri ise Gülşah Hatun. Mehmet seferdeyken bize Ahmet'i Gülşah Hatun verecek.
Gülşah Hatun. Ne diye etsin ki bu işi?
Mehmet'in düştüğü Karaman tuzağı, onu oraya çeken Gülşah Hatun'muş. Piri'den işittim.
Deme.
Ya
E peki nasıl affolmuş?
o vakit şehzadeydi, şimdi sultan. O sebepten.
Ha. Yani dersin ki Gülşah Hatun Mehmet'in gözünden yeniden düşecek ha?
İndi harem köşelerinde bitap haldedir. Sonra ne olacak? Halime Hatun'da gördük. Gözden düşenin yolu ayaklarımızın dibidir. Ahmet'i bize Gülşah Hatun verecek.